Dedik. Bayağı iki üç saat hastanede kaldı. Serum aldı.
Tavuğu yiyorum çekme. Şurada hiç hayvancılık yapacağım. <laughs> Hani şurada sen yapma.
Hayvancılık yapar mı abi? Niye?
Sakın ha.
Abi herkes öyle diyor. Ne edeceğiz? Bu adam, bu adam da yapar diyor bana.
Bak. Kim Hüseyin mi?
Ha.
Yok, kendi iş arıyor ondan.
Doğru, işe arıyordur o. Bitince birden mi bitiyor? Nasıl bitiyor abi? Azalıyor mu?
Şimdi bak bu biraz daha sütlü hayvan. Memikleri dar herhalde. Geç koy veriyor sütünü. Onlar bak hepsi bitti, bu bitmiyor. Aç şöyle basıyor istiyor.
Ha.
İşi hızlandırsın diye.
Daha iyi çeksin diye değil mi?
Ha, çeksin diye.
Bu vakum yapıyor değil mi? O?
Bak bu böl böl sıkıyor.
Bildiğin.
Böl sormuyor. Böl soruyor.
Ha, öyle soruyor.
Böyle soruyor. Bak iki karşılıklı. Bir bu, bir bu, bir bu, bir bu. İki karşılıklı böyle sıkıyor.
Ha.
Sıktı, saldığı zaman buradan hava asılıyor süte.
Ha, anladım. Sibop gibi.
Anladın mı? Ha böyle asılmıyor yani. Sıkıyor.
Anladım abi.
Koy verdiği zaman süt geri gitmiyor. Hort, hava aşağı açılıyor.
Aşağı iniyor.
Şu kalın hortumun içinden buradan tanka.
Azaldı herhalde.
Azaldı. Bak memeler pörtüyor zaten. Boş boş.
Hmm. Ha, orada sibop'u, sibop'u var.
Bu ke, şunu asıldı mı havayı kesiyor, öyle koyuyor yani. Öbürü koyamıyor.
Anladım abi.
Çok zevkli bir iş. altmış sekiz yaşındayım ben.
Oo maşallah abi.
İki olan var. Gel bir sen diyorlar. Benim kahve alışkanlığım yok. Ne yapayım ben kahvede?
<laughs> Öyle abi.
Hanım kavga ediyor, gitmiyor. Hey.
Buradan geliyor buradan. Burada süzülüyor değil mi? Buradan da tanka giriyor.
Evet. Yok da
Ha, daha tutmamışım.
yirmi üç kilo var içinde bak. Gelecek orada.
Ha. Hayvan başı nasıl gösteriyor?
Hayvan başı yok.
Hayvan, hayvan başı ağırlık yok değil mi?
Hayvan başı göstermiyor. Ortalama kendin biliyor. Hey. Yeah. yirmi dört kilo, yirmi üç kilo ortalama.
Ortalama yirmi üç kilo. İyiymiş abi.
Bu sarı avcılar bozuyor. Ortalama.
Onlar düşük veriyor değil mi?
Yağ oranı yüksek.
Ha, yağ oranı yüksek.
Bir de hamile kaldıktan sonra çok çabuk sütten kesiliyor.
Anladım.
Ve onun hastalığı biraz daha dayanıklı bir hayvan. Ayakları çok kuru olacak. Tırnak yapısı nazik.
Bunlardan yollayacaksın sen. Kaç tane geleceğini nasıl biliyorlar?
Bunların
Yani mesela fazla girdi.
fazla büyük şansı yok. Ben başındayım.
He, sen oradan şey yapıyorsun. Bunlar şimdi...
Altı tane veriyor aslında. Beşer beşer denk geliyor şimdi yani.
He,
Yeri doğru yapın bunlara. Ayırmış. Bunlara ayırmam lazım.
anladım abi. He, sen oradan tek ediyorsun. Şimdi önce dezenfektan ediyorsun değil mi?
Yok. Dezenfekte yok bizde.
Yok mu?
Yok. Memelen temizleyen elimle yapmıyor.
He. O mesela şimdi...
Biz dezenfekte yaptığın zaman yine çamur için hayvan.
Hmm. Ha, öyle temizliyorsun.
Yani memelere bu sefer daha da mastitis hastalığı buluyor.
Ha, biraz bunu sağıyorsun, o gidiyor yere. Şu arkadaki ne? Kör meme mi?
Kör meme. Bunun, bunun memesini ellemiyor.
Niye abi?
Depiliyor.
Sinirli mi?
Sinirli.
Sinir yapmış ya. Ha bak süt akıyor burada.
Evet.
Dün bundan şeyi gördük, çok büyük ya.
Neresi?
Dün bir tane doğmuş ya.
Ha, geldin mi sen dünden?
Ya dün akşam da geldim ben ya.
Ha, o şeyin hatası.
Hüseyin seviyor beni gezdirmeyi.
Yok
Gorgazem, morgazem.
Hele bir ufak yapılı bir hayvan da olsa bu daha çıkmaz, ölür.
Hmm.
Tohum iri.
Tabii canım, söyleyelim mi?
Kaç dakikada sürüyor? Bitiyor süt.
Ya ineğimiz süt verimi yüksek olursa beş dakika falan bitiyor hayvan.
Yem falan koyuyorlar ya önüne.
Yok.
Gerek yok değil mi? Yani şey yaparken böyle süt sağarken yem yesin falan.
Yok. O ee, yani benim edindiğim tecrübe, belki sen yine daha iyi bilir. Hayvan buraya yem yiyeceğim, buradan çıkınca diye buraya iştahlı giriyor.
He, aç giriyor yani.
Aç giriyor. Buradan çıktı mı sağımdan sonra o meme deliği kırk beş dakikada bir saatte kapanıyor. Allah'ın izniyle orası lop yapıyor, kapatıyor.
Hmm.
Buradan karnı tok olursa çıktı mı yatar çamurun içine, meme mahsus hastalık buluyor.
He, o zaman o zararlı.
Şimdi bak bizim yem karmı, yem karmı hazır.
Böyle daha iyi.
Ee, sağımdan sonra yemlerini döküyoruz.
Sağımdan sonra veriyorsunuz siz.
En az bir saat, iki saat yem yiyor hayvan.
Yemiyor.
Yeminle beraber duruyor.
Ayakta duruyor. O meme kapanıyor o zaman.
Kapanıyor o zaman.
Anladım abi. Güzel sistemimiz ya. Basit yani.
Ne çekiyorsun oğlum?
Dur la, video çekiyoruz.
Oğlum.
Ya normalde böyle, böyle bir tohum olmaz. Yani bu ben de halledeceğim. Normalde böyle bir büyük
Bak, bak tohumu kolay tohumu.
Normalde öyle de böyle büyük
Bundan şey olur mu? Ee, elli bin falan var mı kuru ayırdım ben. Onun fonksiyonu olur mu? Evet.
çok olmaz ya. Bu hormonal bence. Hormonal bir şey bu yani. En büyük tohum bile böyle olmaz abi.
Hele ben o gün e, cuma günü ineğe gittim. Yirmi saat dört gibi buzağlattı.
O yanındakini.
He, olan tam cuma vakti öbür buzağı oldu. Ben ona gittim, cuma buzağı yapmış, öbür buzağı çıkmış.
Ben bir kere daha gördüm hayatımda böyle. O belki bundan da büyüktü. Böyle olursa o buzağı çıkmaz. Ama burada böyle olmaz ya.
Ama ineği mesela
İneğe baktım ben. İneğin tarafındaki buzağı yere baskı yaptığı için o ayak o yüzden biraz şişme gitti.
o veteriner var mı o
Veteriner olalım. B vitamini yapalım, bosfon yapalım. Kalsiyum yapalım biraz daha. İyi mi? İlaç takmak iyi değil mi?
Yani üç tane bir şey olur.
Tamam, onu halledeceğiz ben.
Şey güzel, iyi mi?
Bu daha iyi. Bunların sadece ön ayaklarını açamamasının sebebi çok yani çok büyük olduğu için ana karnına sığmadığı için ayakları böyle oldu mesela abi.
Çok açıldı ya.
Şimdi ben açıyorum elimi, açılıyor, tekrar şey yapıyor. O alışacak bir hafta on gün içinde düzelecek. Onun tedavisi de basit. Aslında bandaj alıveririz, direkt açarız da. Ee, şu an itibariyle hem masrafa gerek yok hem de buzağının şey yapmayalım, yüzünü bozmayalım. Arabayı bandajı alırsa
Ya.
Güveniyorum. Olmasa bile ben bu arabalarda kumandayla
Hüseyin hadi.
Hüseyin hadi. Buzaya gitmişler abi onlar. Buzaya gitmişler gene.
Nereye gitti?
Ha. Sen sağa bak. Bu dün doğuran değil mi? Buna kalsiyum yapacak.
Yok o değil. Bu tohumlanacak.
Ha, tohumlanacak. Şu da kör meme değil mi?
Kör. İki tane var orada. Ağır hastalık tutmuyor. Memi köreldi.
He.
Başkası olsun satar onun niye de hani gerek yok. O
Ötekilerden veriyor zaten süt.
kayıyor oraya.
Ana bak sütler damlıyor.
Bu yeni doğum yaptı da. Ondan da almıyor.
He. O büyük buzağı bundan mı çıktı?
Yok. O öbür taraftan. Gökhan'ın altında.
Bunları ılık suya falan batırıyorlar ya abi. Hiç gerek yok değil mi?
Hastalık daha çobanıyor bak. Ne?